Selam ÖABT'ye hazırlanan genç arkadaşlarım. Evet, sizlerle birlikte hatırlarsanız arkadaşlar sınav ertelendikten sonraki bu sene KPSS sınavı ertelendikten sonra bir mini bir çalışma yapmıştık arkadaşlar. Gerçekten de çok iyi bir çalışma olmuştu. Sizlerden gelen yorumlar vesaireleri düşününce de gerçekten isabetli bir çalışma yaptığımızı gördük arkadaşlar. Tabii bunun sonrasında da sizlerden bu seneyle ilgili bir takım istekler geldi. Bu sene de hocam işte baştan bu sefer bu işi ciddi tutalım mı diye açıkçası bir mesaj yağmuru gelmişti. Bununla ilgili de hatta Telegram'da da bir grup kurduk. Sağ olsun arkadaşlarınız yoğun bir şekilde katıldılar zaten. İmkan olabiliyorsa da buraya üst kısma da onun linkini de koyacağım arkadaşlar. İsteyen arkadaşlarımın katılması için gene Telegram grubumuzda. Evet, bu sene adına biz de arkadaşlardan gelen taleple biz de bu işi yapabileceğimize inandığımız için ÖABT adına hem öabt fizik hem de öabt fen bölümünün de tabii ki fizik kısmına ait çekimlere başlıyoruz arkadaşlar bu hafta itibariyle. Tabii bu çalışmalarımızda neler olacak? Farklılıklar ne? Bunlarla ilgili birçok sorunuz var biliyorum. Tek tek cevap vermek gerçekten de çok zor oluyor. O yüzden böyle bir hem bir tanıtım videosu, nelerle karşılaşacaksınız bununla ilgili bir çalışma videosu oldu arkadaşlar bu da. Öncelikle tabii bazı şartlarımız var. Yani bu şartlar nelerdir diyeceksiniz arkadaşlar. Bunlarla öncelikle bahsetmek istiyorum sizlere. Şimdi öabt fen fizik ve öabt fizik ikisi de bakın ayrı olacak. Bakın öabt fen fizik ve öabt fizik programları ayrı olacak gençler öncelikle. Tabi bu arada ortak konularımız var biliyorsunuz ki. Bu ortak konularda da gene de iki gruptaki videolar ayrı ayrı olarak paylaşılacak arkadaşlar. Ortaklık gerektiren konularda genelde aynı davranacağız ama biraz daha işte tabii ki öabt fen fizik kısmındaki sorularla öabt fizik kısmındaki soruların arasında sonlara doğru biraz daha farklılıklar yapacağız arkadaşlar. Çünkü öabt fizik kısmında biraz daha işlem hacmi yüksek olabilecek. Biraz daha farklı düzeyde sorular olacak elbette ki. İlk olarak kesinlikle ve kesinlikle tüm konular ayrıntılı bir şekilde anlatılacak arkadaşlar. Yani öncelikle neler var diyebilirsiniz. Kesinlikle ve kesinlikle konu anlatımımız var. Bakın konu olacak. Ve soru çözümlerinde işte belki de en büyük farkı hissettirebileceğimiz şey bu konuda gerçekten de kendime çok güveniyorum. ÖSYM'nin yeni sınav sistemi hakkında da çok donanımlı olduğumu da iddia edebilirim arkadaşlar bu konuda. En çok zorlandığınız özellikle de bakın yeni nesil sorulara ve farklı kaynak sorularının hepsine yer vereceğiz arkadaşlar. Özellikle sizleri biliyorum ki yeni nesil bu sene özellikle sorularda çok zorladığını da fark ettim arkadaşlar. İşte uzun sorular, sözel ağırlıklı, öncüllü sorular kısmında çok farklılıklar var biliyorsunuz. Bu konuda sizleri en yeterli şekilde sınav hazırlayacak bir çalışma olacak bu çalışmada. Tüm çalışmalarımızın PDF'leri olacak ve nasıl ulaşabileceğiniz, bu videoyu lütfen sonuna kadar izleyin neler olacak diye.
Yine mesela nerede olacak bu videolar? YouTube'un sadece katıl kısmında, yani üye olanların sadece seyredebileceği bir video olacak. Üyelikte kalındığı sürece videolara sınırsız kez erişim hakkınız var arkadaşlar. İstediğiniz kadar seyredebilirsiniz ve sınava kadar da aktif olarak da kalacak tüm videolar. Yani birinci konudan artık kaçıncı konuya kadar. Şimdi bu yaklaşık olarak ben teorime göre yaklaşık olarak öabt fen fizik yaklaşık söylüyorum arkadaşlar. 50 videoluk bir çalışma olacak, tahminimi söylüyorum. Yani 50'nin biraz üstünde de olabilir, birkaç tane daha olabilir. Bu öngörülerim şu anda, ilerleyen zamanda belki bazı konulardan ekstra soru çözmek durumunda kalabilirim. Tabii öabt fizik programı kesinlikle 50 artı olacağını garanti ediyorum. Çünkü mesela örnek veriyorum. Şimdi mesela ben yavaş yavaş ders notlarımı da hazırlamaya başladığım için söylüyorum. İşte örnek veriyorum, X ışınları ile ilgili sadece belki de X ışınları ile ilgili bir video çekmem gerekecek sizlere. Mesela radyoaktiviteyi çok iyi düzeyde, işte yarı iletken teknolojisi vesaire, bunları iyi anlatmam lazım. Süper iletkenlerle ilgili iyi çalışmalar yapmam gerekiyor. Bunların farkındayım. Dolayısıyla bu kısım 50 artı belki 15, belki 10, belki 20 tane daha yani video olacak. Ortalama kaç video paylaşacağım diyebilirsiniz. Elimden geldiğince ortalama olarak aylık koşullarda aşağı yukarı 10 video paylaşacağımızı düşünsek öabt fen için yaklaşık bir 5 ay, belki biraz daha fazlası olabilir. Fizikte yaklaşık bir 6 ay falan sürecek bitirmemiz. Yani en azından şu koşullar altında saydığımız zaman inşallah Nisan-Mayıs ayında sizlere tüm konuları bitirmiş olacağım. İnşallah sizler de bitirin zaten. Yani benim bitirmemden ziyade tabii ki sizlerin bitirmesi çok daha önemli. Bu kadar çok konunun varlığı da bizleri açıkçası kafada tutma anlamında çok zorluyor. Şunu da belirteyim. Hani ben de KPSS ile sınava hazırlanmış bir sizler gibi bir öğrenciydim düne kadar diyeyim, bir 8 sene falan önce. Özellikle alan sınavının önemi çok ciddi boyutta arkadaşlar. Yani farkı koyabileceğiniz şey açıkçası alan sınavı en başta. Dolayısıyla alan sınavı ile ilgili sizleri ne kadar donanımlı hale getirebilirsek inşallah o kadar güzel bir şekilde de uğurlayacağız arkadaşlar. Var olan bütün platformlardaki dersleri de inceleme şansına sahip oldum yani aşağı yukarı. Bu bir haftadan beri, yani biraz bu bir haftadan beri bekledim açıkçası. Yani önce bir donanım kısmında bir kendimi bir hazırlayayım istedim. Beyinsel olarak da nelerle karşılaşacağım anlamda da anlatacağımız şeyler neler. Ve şunu gördüm, ciddi anlamda yapacağımız kampın bir eşdeğerinin olmadığını göreceksiniz arkadaşlar. İstediğiniz platformda istediğiniz şekilde bunları alın ama maalesef farklı bir çalışma olduğunu anlayacaksınız arkadaşlar. Videoların hiçbir şekilde buradaki yapmış olduğum kanaldaki TYT, AYT çalışmalarıyla da bir alakası olmayacak. Çok daha üst düzey bir çalışma olacak arkadaşlar. Tabi bu arada üst düzey deyince de bazı arkadaşlarımdan mesajlar da geliyor hemen. Hocam çok zor mu yapacağız gibisinden bir soru geliyor. Arkadaşlar yani soruları mesela bir şekilde fark ettiyseniz mesela bir öabt fizik ya da fen kısmında da Öncelikle bildiğimiz mesela YKS sınavında da bilmemiz gereken, yani yanlış bilmiyorsam ben 60 tane sorunun herhalde ÖABT fizikte 50 tanesine yakını bizim YKS konularının içerisindeki konular arkadaşlar. Yani fendeki kısımda da bir hayli fazla. Yani buradaki olayda dikkat ederseniz ortak paydamız çok fazla YKS'de. Ne oluyor? Tabii bunun biraz daha iyi süslenmiş hali, biraz daha zorlaştırılmış halleriyle tanışıyoruz. Dolayısıyla biz YKS konularını anlatır gibi başlayarak bu işe açıkçası yavaş yavaş düzeyi yukarı çıkartacağız ve çözdüğümüz sorular gittikçe zorlaşacak. Daha ihtiyaç duyacağınız şeyler olacak. Yani burada YKS ile örnek veriyorum. İlk konunun ben mesela ders notlarını da hazırladım mesela. Vektörlerle başlayacağım mesela. Vektörlerle tabii ki birazcık başlarken, yani vektörlerle ilgili temel bilgiler aynı şeyler zaten. Bunları bir YKS notu gibi anlatacağız. Sonra yavaş yavaş işte ne yapacağız? Sorularla zorlayacağız. Biraz daha üstüne ondan sonra yeni nesil, yani yorum gücü yüksek sorular kullanmaya başlayacağız. Sonrasında da işte örnek veriyorum skaler çarpma, vektörel çarpma. Örneğin YKS'de bunlar yok ama sizde var. Dolayısıyla bunları da anlatacağız. Bunlarla ilgili de sorular çözeceğiz. Yani sonuçta ne olacak? YKS'nin daha üst düzey sorularına yavaş yavaş geçiş yapacağız. Üstüne de sizin ekstra bilgileriniz varsa bunlar gelecek arkadaşlar. Açıkçası durum böyle olacaktır. Peki diyebilirsiniz ki yani farklı olabilecek, dediğim gibi bakın birçok arkadaşım belki derse de girdiği için bazı şeyler çok tanıdık gelecektir elbette ki. Konu anlatımlarında bazı şeyler tabii ki de benzeştiğini göreceğiz. Ama kesinlikle ve kesinlikle soru farklarıyla işte inşallah bu farkı ortaya koyacağız hep birlikte. Peki ben bu işleri nasıl yapabileceğim? Şimdi bakın öncelikle buradaki çalışmalarımıza katılabilmeniz için gördüğünüz gibi benim sayfamı açtığınızda, bu arada uyarayım, telefonlardan bu ekranı göremiyorsunuz. Bunu ancak bilgisayar ortamından, muhtemelen de tablet ortamından görüyorsunuz. Öncelikle burada ne var? Bakın katıl butonumuz var. Bu çalışmalarımız bu katıl butonunda ve dikkat edin özellikle birkaç tane farklı katıl butonunun olduğunu göreceksiniz. Mesela atıyorum öabt fizik yazıyorsa işte öabt fizik kısmımız var, göreceksiniz. O fizikçi arkadaşlarım bununla ilgilenecek. 2. öabt fen fizik kısmımız olacak, göreceksiniz. Onun dışında mesela başka öabt fizik soru kampı diye bir şey var, göreceksiniz. Arkadaşlar soru kampına değil, siz buradaki fizik ve fen fizik kısımlarıyla ilgileneceksiniz ve buradaki katıl butonunu aktif hale getirdikten sonra olacaktır arkadaşlar bu olay. Ve en önemli kısımlardan biri ders notlarına nasıl ulaşacağız? Bakın arkadaşlar ben şimdi Üye olan arkadaşlarım olacağı için bakın yine benim ana sayfamda görüyorsunuz ki üyelik sekmesi var burada arkadaşlar, şurada. İşte bu üyelik sekmesinde ben sizlerle haberleşebiliyorum. Sizler bana mesaj yazabiliyorsunuz. Ben sizlere bir şeyler gönderebiliyorum. İşte derslerin PDF'leri buraya yüklenecek. Dolayısıyla bu ne demektir? Sadece üye olan arkadaşlarımın ulaşabileceği bir kısım olacak arkadaşlar. Dolayısıyla nasıl katılabileceğinizi, nasıl notlara ulaşabileceğinizi bu kısımdan anlatıyorum. Videolar tamamı YouTube'a yüklenecek arkadaşlar. İstediğiniz zaman, istediğiniz saatte seyredebilme özgürlüğünüz var. Canlı videoların bizler için bir dezavantajı var. İşin sohbet kısmı da girdiği için süreyi çok iyi değerlendiremiyoruz. Örneğin geçen gün bir canlı bir ders yaptığımızda arkadaşlarla 3 ders saati, yani yaklaşık 120 dakikada 30 soru falan çözebildik. Niye? Çünkü orada öğrenci arkadaşımın soruları vesaireler, arada 1-2 sohbet girince iş uzadı. Ama işte biz burada belki 120 dakikada 60-70 tane soru çözebilme şansımız olacak. Dolayısıyla zamanı daha iyi değerlendirmek adına bu şekilde videolar yüklenecek. Yani ilerleyen zamanda belki ben bu işi becerebilirsem, daha hiç canlı yayın yapmadım. Becerebilirsem de ilerleyen zamanda 1-2 kez böyle bir canlı yayın denemeyi ben de istiyorum. Yani o yüzden tabi burada bir şey yok bu arada. Bu hakkında kısmında da bir şey yok arkadaşlar. Onunla ilgili de ekstradan zaten bilgi vereceğim üyelik sekmesinden. Zaten şimdiden daha ben bu açıklamayı yapmadan da bir hayli arkadaşım hemen katıl butonunu zaten aktif hale getirmiş. Teşekkür ederim. Daha başlar başlamaz ilginize, güveninize teşekkür ederim. Çok iyi bir çalışma olacak arkadaşlar. Sene sonunda inşallah sizleri çok güzel yerlere göndereceğiz inşallah. Bir meslektaşınız olarak belki de aynı kurumda çalışacağız bakalım inşallah. Sizlerden güzel haberler de bekliyorum. Evet. Bu video ile ilgili paylaşımı yapabilirsiniz. Arkadaşlarınıza da gönderebilirsiniz. Hiçbir sorun yok. Bizim için dediğim gibi sadece ve sadece iyi çalışın. Farkı inşallah yaratabileceğimiz bir sene olacak arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.